Yüzyıllarca bizimle birlikte yaşayan gayrimüslimlerin dahi imrenerek baktığı, ibadetin yanında hoşgörünün, sükunun, yardımlaşmanın, dayanışmanın, kardeşliğin simgesi olan Ramazan ayının manevi iklimine aslında ne kadar da çok ihtiyacımız olduğunu, inançlarımızı, değerlerimizi, inançlarımızın ve değerlerimizin bize kattıklarını itibarsızlaştırmaya çalışanların aksine daha fazla idrak etmeli ve daha fazla bu değerlerimize sarılmalıyız. Çünkü değerleri olmayan topluluklar asla ve kat'a millet olamazlar. Tarih, millet olma vasıflarını kaybeden sayısız topluluğun yok oluş hikayeleri ve örnekleriyle doludur. Hepsi ibretliktir. Varlığımızı, kardeşliğimizi, birliğimizi güçlendirmesi dileklerimle bir kez daha aziz milletimizin, Türk milletinin ve İslam aleminin Ramazan ayını tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun diyorum.